Akik rengi gözlerin. Sesinin notası okyanusta beste. Gülüşün ayda bir şelale. Elmas mı desem, pırlanta mı? Kuvars mı desem, yakut mu? Yeter mi seni anlatmaya, güzel insan? Kahverengi akik gözlerinle ruhunu tuttuğum bir evrendin sen. Yumuşak bir kedinin mırıltısı gibiyken akik rengi gözlerin ne de güzel bakardı işte. Kahverengiyi sende sevdiğim insan. Kahverengi akik rengi gözlerin yorgunlukları alıp götürürken, sen halka senin içindeki her rengi sunarken, pervane gibi dinamik bir etkisin ruhlara. Bir kırlangıç gibi hür ve gururlu, mutlu mutlu yaşarsın sırça köşkünde. Gülten Ağrıtmış.